Seneler önce Orta Asya'da bir memlekete gitmiştik. Genç bir iş adamı arkadaşımız oradan birisiyle evlenmiş. Yani oralı birisiyle, ülkesini söylemiyorum. Arkadaş anlatıyor. Abi evlendik, çocuğumuz oldu. Türkiye'den annem geldi. Annem her gün akşam eve gelince işten, oğlum bu kadın çocuk beslemesini bilmiyor. Bu çocuk ölecek. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün. Daha sonra tabii bunu da eşim fark etmiş. Bir gün gelince bana dedi ki, ya arkadaş, yani çocuk nasıl beslenir? İnternetten girdim, öğrendim, ona göre besliyorum. Ben şimdi annenin dediğini mi tutacağım yoksa interneti mi tutacağım? Yani burada artık bugünün şartlarında en güzel nasıl beslenir, sıkıntısı olmasın, eksiği kalmasın. Bunları yapıyorum ben, bunları besliyorum. Ve bu inanın seneler önceydi. Bu ne anlama geliyor? İşte başka fikirlere de açık olabilme, düşünebilme, edebilme meselesi. Daha sonra dedi işte arayı bulmaya çalışıyoruz şimdi. Yaşlı bir adamcağız torununa demiş ki oğlum bizim zamanımızda biz 10 parayla bakkala giderdik, her şeyi alırdık. Torunu da demiş ki dede vallahi şimdi hiçbir şey alamazsınız çünkü her yere kamera koymuşlar. Yani çocuğun anlayışına göre, o günün şartlarına göre 10 parayla bir şey alınmaz. Sen alıyorsan bunu demek ki parasız almaya çalışıyorsun anlamında, bağlamında.